Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Fortnite Battle Royale oynuyoruz ve gördüğünüz gibi ekibi doldurdurum ve bakalım bakalım. Kesin birinci olacağız. Team çok güzel. Ee, bakalım en çok seviye olan kim? iki yüz yetmiş dört ve Z Q E L beş yüz dokuz. Hmm. Beni bir arıyor. Ne güzel. Şimdi bir saniye lütfen. Tamam. Şimdi mikrofon açık olduğuna göre şey, telefonla konuştum. Şimdi oyuna geçebiliriz. Toplam daha kill yok.
Mio Dio, raga, ho fatto una cosa incredibile. Incredibile. Mi sono fatto quattro, no, un team intero, sì.
Allah'ım ne konuşuyor bunlar? Susun. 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 Heh, tamam. Kim öldü? Hangi gerizekalı o? Neyse birisi ölmüş işte, boşver. Nerede kartım? Nerede kartım yok? Bir saniye. iki bin ya, ya gidemeyiz hiç. Hiç hiç hiç. Ama dört killimiz var toplam. İyiyiz. sekiz kill alan bana yeter. Bir de bunlar büyük ihtimalle benden iyi oynuyor. Genelde böyle benden iyi oynuyor falan demem ama gerçekten iyi oynuyorlar bunlar galiba. Ya da bilmiyorum vallahi, onu göreceğiz maçın ileriki zamanlarında. Hmm, oynanış videolarının daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayınız. Bakalım bakalım bakalım.
Hmm. Şunu alacağım tabii ki de. Lan. Bana da biraz adam salabilir misiniz? Lütfen. Rica ediyorum. Oho adamlar. Hop elli altı. Efsane vuruş, efsane. Embiyot geri döndü. Embiyot öldürüyordu herkesi, ezip geçiyordu. Toplam beş killimiz olmuştu. Çok güzel bir hikaye mod. Bir de arkadaşlar G T A videoları arada bir aksayabilir. Ama aksatmamaya çalışacağım. Bir de arkadaşlar G T A videoları istiyor musunuz, istemiyor musunuz? Onu bir söylerseniz bana çok yardımcı olursunuz. Ona göre çünkü seviliyorsa yüklerim, seviliyorsa sevilmi, sevilmiyorsa yüklemem. Durun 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 durun. Şimdi bakın beyler. Ben mini shield'lar taşırım. Ona gidemem şimdi maalesef. Şimdi reisler. Burada en çok ikinci seviyesi olan benim. O yüzden akıllı olun. Şu adama yazık lan. Biz, aha, tamam. yüz yirmi yedi seviyede. Yazık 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 yazık. Savaş mı var? Bizi niye çağırmıyorsun dostum? Gerçi ben seni sessiz almıştım. Bam. Adam kime sıkıyor hiç anlamadım. Hmm, ya da birisi ona sıkıyor. Kim bu Milas? Karanlık halini kullanıyor. Lan ben sen eğimine ya. Bunu ben kesin bunlardan daha iyi oynuyorum. Bak şöyle vuracaksın ya. Çok zor bir şey değil. O elli bana versen be. O elli bana ver. elli bana ver. Ha eyvallah. Eyvallah kardeşim.
Vallahi bu takım iyi. Güzel. Vallahi bol bol ellilik taşıyorlar. Bol bol ellilik taşıyan bir takım. Vallahi efsane bir takım buldum be. Team'e hoş geldiniz beyler. Oo, şuna alın. Bu neymiş ya, yeşilmiş. Şu bizim füzyon nerede? Füzyon. Füzyon gelir misin buraya? Yoldan elli alırsın dostum. Canın niye az senin? Alana mı yakalandın? Olabilir. İhtimal var, ihtimal var. Toplam yedi killimiz var. Efsane bir maç gidiyor. Biliyorsunuz ki çoğu doldur maçında killleri ben alamam. Çünkü adamlar benden önce davranıyor. Ne yaparsınız? Göreceğiz bakalım kaç kill alacağız. Göreceğiz, göreceğiz. Umuyorum ki fazladan fazladan kill alırız ve güzel bir otuz kill diye bir başlık çıkar. Botlu var beyler, botlu var, botlu var. Dostum bir durur musun lütfen? Ben de arkadaşınızım. Abicim nasıl vuramıyorsun? Eğimin çöp mü senin? Eğimin çöp mü senin dostum? Ben şu adama dalıyorum, tamam mı? Arkalayacağım onu. Sen ne bakıyorsun yap. Hmm, bakalım ne yapabilirim. otuz üç. Dostum fena yedi. Şunları bir içeyim, adama dalmam lazım. Öldürdü. Rocketman geldi. Rocketman. Rocketman. Dostum nereye? Uhey, öldürdüm hepsini. Oh, şunu alırım. Başka neler var? Şunu da alırım. Allah, efsane loot varmış lan. Roket mermisi var mı? Roket, roket, roket. Roket, roket ver bana. Bana da bas. Bana da bas. Roket. Neyse. Hmm. Zırhları almışsındır umarım. Şuraya gidebilirsen. on kill bir maç oluyor. Adamları ben orada iyi arka, arkaladım yalnız ha. Şu medkit'i bir basalım. Medkit, medkit, medkit. Medkit, medkit, medkit. Medkit, medkit, medkit. Medkit.
Medkit, medkit, medkit. O adam nerede? Füzyon acaba? Hey, buradaymış. Dur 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 dur. Ben de geldim. Lan ben senin de. Geri zekalı manyak. Sandık var dostum, buraya bakar mısın? Şimdi ne yapıyoruz? Vallahi burada en iyi Scar bende var. Hayırdır? ellili bana sal, ellili bana sal, ellilik. Eyvallah, eyvallah. Pompalıyı alırım dostum. Ee, olsun yine de mor alacağım. Tıt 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 tırı pa para pa para pa tap tararap. Sizce arkadaşlar daha çok oynanış videolara gelsin mi gelmesin mi? Onu soruyorum. Bence gelmeli. Seviyorsunuz siz de. Uzun süredir oynanış videoları gelmiyordu. Dediğim bir skin alayım da atayım dedim bir oynanış videosu. Kötü mü etmişim yani? Vallaha bak. Vallaha bak bak. Öldü dostum o. O öldü. Şuna bir selamımız var. Of, kaç yedi? Vurdum onu ama. Lan dur. Ben diyorum bunda aim'im kötü benim. Airdrop. Airdrop. Air. Dostum orada adam var aynen. Ona bir fokus lan. Ona bir fokus. Bir fokus atarsanız helalsin, öldürmüşsün zaten. altmış beş headshot öldü. Bam.
Güzel, böyle doldur maçları istiyorsanız bir beğeninizi bırakın oraya bakayım. Güzel roket mermim de varmış. Şuradan gidelim bir ya. Şu sarı adam ne yapıyor oralarda? Drop mu açıyor manyak herif? Trambolin mi verseydim ona? Oo, altı kilim var. Efsane maç. Taşımak isteyen varsa beyler. Ya da şu Bruco sıfır yedi mi ne? Onun adı. O alsın işte. Oo, legendary, legendary, legendary. Legendary. Şunu alın. Legendary, legendary. Ağlar açta tahta. Olur. Kolay iş. Yaparık. Dur, adam geliyor. Neyse şuradan görev kasayım. Zor bir şey değil zaten. beş yüz ağaç. on beş yüz ağaç diyorum, beş yüz odun. Arkadaş da geliyor. Beyler bir gelir misiniz buraya? Ne yapıyorsunuz siz orada? Hoppala. O da lan çatışma çıktı. Durun beyler. Hop. Ben diyorum bunda eğimim kötü. yüz on headshot öldü. Şurada da adam var. Helalsin. Abi şuraya bir bakın, şuraya bir bakın, şuraya bir bakın. Abi ya. Allah açtı da canlandıramaz mılar beni? on yedi kill var. Of. sekiz killim de var. İyi. Yapmam gerekeni yapmışım zaten. Bu adam ne yapıyor? Öbür adamı izle. Orada adam var. Ona bak ona. Aha, oh, şu Bambi'ye bak ya. Abi Bambi ölmeyeceğim değil mi? Evet ben öldüm ama. Sen ölme. Ben yaptım, sen yapma abiciğim. Lan what? Ha, helalsin. Şöyle bir win alın. Allah efsane olur abi, win alsan. Şunu alsana. Ha, ondan mı? Benim kartı alınca canlandırabileceğiniz bir yer var mı? Belki bereketli belki. Vantuzla gidersiniz falan diyeceğim de. Hmm. Karta bir bakabilir misiniz? Kart.
Uf, şunun pompalısı efsaneymiş lan. Ben olsam şunu alırdım. Onu. Sarıyı bırakırdım. Win alırlar be bu takım. İki kişiler ama. Alırlar, alırlar. Ha, benim kartı aldınız mı, almış? İyi, nerede canlandırabilecek bir yer var mı? Yok. Ben canlandıramayacaklar. Pekala. Alırlar ya bir beş kill daha. Ne yapıyor bu adam? Hmm. Hı, aynen aynen bir git. Höpürdet onu sen. Höpürdet orada. Helal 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 helal. Bakalım ne yapacaklar. Bakalım. Manya öyle bu öyle düzenli. Birisi can basıyor beyler. Ne yapıyor ya? Mitralyozu. Dur, öbür adamı izleyelim. Hadi ne yapacaksın? Öldürmüşler. Şimdi A B P yiyeceksin ha. Yiyeceksin dedim. E dedik ama. Dedik. Şu vantuzla kaçsa falan. Neyse aynı şey, trambolin. Vantuz. Adam tek kaldı lan, yazık. Neyse on dokuz kill var toplam. on dokuz kill neyimize yetmeyecek ki. Çok güzel bir video başlayacak araba. yirmi kill alırsa efsane olur. Hatta üstüne de bir win alırsa adam teke dört kaldı. dört kişi. Bakalım. Ne yapacak, ne yapacak, ne yapacak? Adam onu arıyor valla. Adam heyecanlanmıştır tabi. Aa, adam orada. Lan gitsene manyak oraya. Hadi alan sana daralırsa iyi olur diyecektim. Daralmadı. Öldürürsün be koçum. Adamı arıyor adamı. Aha.
Oradaki loot'u alırsa var ya, orada ellilik var. Onu alırsa efsane olur. Hadi koçum bir elliliği al. Of. Adam ona geliyor. Hadi. Ama eğimine tüküreyim ben seni. Bunlar PlayStation'dan falan oynuyor galiba. Abi ikinci olduk ya. yirmi kill aldık ama orada adam son öldürdü birini. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.